Hoş geldiniz. Bugün sizin için oldukça spesifik ama bir o kadar da kritik bir konuyu masaya yatırıyoruz. 2025 koşullarında Amazon'da dropshipping yapmak. Elimizdeki kaynak bu işin içinde yoğrulmuş, yani bayağı deneyimli satıcıların katıldığı bir soru cevap oturumunun dökümü.
Evet.
Buradan sizin için en değerli, en işe yarar bilgileri damıtıp sık düşülen tuzaklardan nasıl kaçınabileceğinize dair pratik bir yol haritası sunacağız. Hazırsanız başlayalım.
Evet, bu kaynak gerçekten de sahadan geliyor. Yani bizzat bu işi yapanların ağzından çıkanlar var içinde. Sadece başarı hikayeleri değil tabii. Aynı zamanda karşılaşılan zorluklar, yapılan hatalar, bunlardan çıkarılan dersler. Oldukça zengin bir içerik.
Hı hı.
Özellikle işin sürdürülebilirliği ve sık tekrarlanan hatalar üzerine odaklanacağız. Amacımız bu derinlemesine incelemede sizin için en can alıcı noktaları çıkarmak, ne anlama geldiklerini ve sizin için neden önemli olduklarını konuşmak.
O zaman ilk tespitle başlayalım. Kaynaktan anladığımız kadarıyla Amazon'da bir dükkan açıp satışa başlamak aslında işin en kolay kısmı gibi.
Evet, öyle görünüyor başta.
Asıl meydan okuma bu işi uzun soluklu, yani sürdürülebilir kılmak. Peki neden bu kadar zorlayıcı oluyor bu sürdürülebilirlik meselesi? Kaynak ne diyor bu konuda?
Kaynağın işaret ettiği temel nokta şu. Sorun genellikle Amazon platformunun kendisinden ziyade satıcıların kendi operasyonel süreçlerini, iş akışlarını yani ne kadar iyi yönetip yönetemedikleriyle ilgili.
Yani problem bizde mi diyorsun biraz?
Biraz öyle, evet. İşte tam bu noktada kaynakta adı geçen E-Ticaret Dayanışma Platformu yani E-TD gibi oluşumlar devreye giriyor. Bu platform satıcıların sadece bilgi paylaştığı bir yer değil. Aynı zamanda hizmet aldıkları depoları, yazılımları falan objektif değerlendirdikleri, hatta yeni başlayanları dolandırıcılıklara karşı uyardıkları bir tür kolektif akıl gibi çalışıyor.
İlginç bir yapıymış.
Kesinlikle. Kaynak diyor ki, işin başından sonuna tüm süreci, ürün bulmaktan tutun da iade yönetimine kadar titizlikle takip etmek ve yönetmek şart. Altını kalın çizgilerle çiziyor bunu. Yani başarı sadece iyi bir ürün bulmakta değil, tüm bu operasyonel detaylarda gizli aslında.
Anladım. O zaman bu temel zorluklara ve stratejilere daha yakından bakalım. İlk ve belki de en korkutucu başlık hesap sağlığı ve suspend riski. Yani hesabın kapatılması.
Evet, kabus gibi bir şey birçok satıcı için.
Kaynakta sık karşılaşılan suspend türleri olarak nelerden bahsediliyor? Mesela Section 3 çok geçiyor. Yani orijinallik şüphesi veya politika ihlalleri.
Bir de şu gerçekten kafa karıştırıcı nokta var. Amazon'un bazen kendi politikalarıyla çelişiyor gibi görünse de suspend itirazlarında yine Amazon'dan alınmış faturaları kabul edebilmesi durumu. Bu nasıl oluyor?
Kesinlikle. Proaktif hesap sağlığı yönetimi hayati. Kaynak diyor ki sadece sorun çıkınca değil, sürekli olarak listeleri gözden geçirin, satmayan veya riskli ürünleri kaldırın. Yani bir nevi hijyen sağlayın.
Temizlik şart yani.
Aynen. Şu ilginç fatura kabul durumuysa, evet, düşündürücü. Kaynakta anlatılan bir vaka var. Satıcı Amazon'dan aldığı ürünü yine Amazon'da satarken suspend oluyor. İtirazında başka bir Amazon satıcısından aldığı faturayı sunuyor ve kabul ediliyor. Amazon'un o devasa yapısı içindeki inceleme süreçlerinin bazen ne kadar karmaşık, hatta tutarsız olabileceğini gösteriyor. Belki yoğunluktan, belki o anki yorumlamadan. Satıcı lehine işleyebilen ama asla güvenilmemesi gereken bir gri alan bu.
Peki şirket kurma zorunluluğu konusu? Kaynak başlangıçta özellikle maliyetleri düşük tutmak için şirketsiz de başlanabilir diyor. Bu cazip geliyor ama pratikte ne zaman artık şirket şart noktasına geliniyor?
Başlangıçta evet, iş modelini test ederken veya küçük hacimlerle çalışırken şirketsiz ilerlemek bir seçenek olabilir, bu doğru. Ama işler büyümeye başlayınca, özellikle belli eşikleri aşınca ya da uluslararası pazarlara açılmak isteyince,
Mesela Avrupa gibi mi?
Aynen. Mesela vergi ve yasal düzenlemelerin daha katı olduğu Avrupa Birliği ülkeleri. O zaman şirketleşme genellikle kaçınılmaz oluyor. Ayrıca bazı büyük toptancılar veya markalarla çalışmak isterseniz kurumsal bir yapı isteyebiliyorlar. Kaynakta Kanada'nın bu konuda kurallarını sıkılaştırdığı, bireysel satıcılara daha temkinli yaklaştığı belirtiliyor. ABD ve Meksika pazarları ise en azından şimdilik daha esnekmiş bu konuda.
Anladım. Yani büyüme ve pazar hedefi önemli.
Kesinlikle. Şirket kurmak, Amazon nezdinde doğrudan hesap sağlığını etkilemese de, belirli pazarlara sorunsuz erişim, ticari itibar ve finansman gibi konularda önemli avantajlar sağlıyor. Pratik bir not olarak da, kaynakta adres kanıtı için genellikle güncel bir kredi kartı ekstresinin yettiği söylenmiş, yani illa adınıza fatura şart olmayabiliyor bazı durumlarda.
Şimdi de satıcıların belki de en somut, en can sıkıcı sorunlarından birine gelelim. Depo ve lojistik sıkıntıları. Sosyal medyada, forumlarda hep görüyoruz. Paketim depoda kayboldu. Ürünüm günlerdir receiving'de bekliyor.
Ah evet, bitmeyen çile.
Kaynakta bu konuda ilginç bir 72 saat kuralından bahsediliyor. Bu nedir tam olarak? İşe yarar mı gerçekten?
Depo sorunları işin en meşakkatli kısımlarından biri. Kaynakta da bayağı detaylı ele alınmış. En büyük darboğaz, yani sorunların yaklaşık %80'i, ürünlerin depoya girdikten sonra sisteme taranıp satışa hazır hale gelmesi arasındaki o receiving sürecindeki gecikmelerden kaynaklanıyor diyorlar.
Satışı direkt etkiliyor tabii bu.
Hem de nasıl. Bunun yanında depolarla iletişim kurmanın zorluğu var. Genelde standart cevaplar alınıyor. Taşıyıcı firmaların sorunları var. Kayıp paketler, teslim edildi görünüp edilmeyenler, hatta bazen içi boş kutular. Ve en acısı, tüm bu süreçteki risk ve maliyet neredeyse tamamen satıcıda kalıyor.
Uf.
Kaynakta bir depo yetkilisinin ağzından aktarılan bir örnek var. Çok çarpıcı. Kamyoncu geliyor, elindeki 7 paketten birinin fotoğrafını çekip yüklüyor, kalan 6'sını geri götürebiliyor. Ya da ürün kamyondan iniyor, tam depoya alınacakken sistemden kabul etme uyarısı geliyor, geri yükleniyor. Ama takipte hala teslim edildi görünüyor.
İşte bu yüzden mi yok dedikleri ürün sonra bulduk oluyor?
Aynen öyle. Bu tür operasyonel karmaşıklıklar yüzünden. Bahsettiğin 72 saat kuralıysa şöyle pratik bir alarm. Eğer bir ürününüz Amazon'un Prime Day gibi aşırı yoğun dönemleri hariç depoya ulaştıktan sonra 72 saat içinde hala kargoya verilmeye başlanmadıysa orada potansiyel bir sorun olma ihtimali çok yüksek.
Ne yapmak lazım o zaman?
Hemen harekete geçip depoyla iletişime geçmek, durumu sorgulamak, takip numarasını vermek gerekiyor. Bir de özellikle iade adreslerinde farklı satıcıların hesaplarının ilişkilendirilmesini önlemek için standart depo adresine ek olarak her satıcıya özel, benzersiz suite veya unit numaraları kullanmak çok kritikmiş. Bu küçük detay büyük bir suspend riskini önleyebilir diyorlar.
Vay, bu önemli bir ipucuymuş. Gelelim iadeler ve geri ödemelere. Bu da karlılığı doğrudan yiyip bitiren bir konu. İadeler yüzünden ay sonunda elde var sıfır diyenleri çok duyuyoruz.
Maalesef evet.
Kaynak ne öneriyor bu konuda? İade maliyetlerini kar marjına yedirmekten bahsediliyor. Hatta %18 net karın altı uzun vadede tehlikeli, %35-40 hedef daha sağlıklı deniyor. Bu rakamlar gerçekçi mi?
İadeler, e-ticaretin, özellikle dropshipping'in kaçınılmaz bir gerçeği. Bunu baştan kabul edip bir maliyet kalemi olarak iş planına dahil etmek şart. Kaynak çok net. Tüm giderleriniz, ürün maliyeti, kargo, komisyonlar, yazılımlar, vergiler ve iade maliyetleri düşürdükten sonra elinizde kalan net kar %18'in altına iniyorsa o iş modeli uzun vadede sürdürülebilir değil.
Neden peki? %18 neden sınır?
Çünkü beklenmedik bir masraf, kur dalgalanması ya da artan bir iade oranı sizi kolayca zarara sokabilir. O yüzden %35-40 gibi bir brüt kar marjı hedeflemek, yani tüm giderler düşürmeden önceki kar, size bu tür dalgalanmalara karşı bir tampon sağlıyor.
Böylece %18-20 bandında sağlıklı bir net kar elde etme şansınız oluyor.
Anladım. Bir güvenlik payı gibi yani.
Aynen öyle. Bir de Amazon'un yeni otomatik iade onay sistemi işleri biraz daha karıştırdı. Artık birçok iade talebi otomatik onaylanıyor ve satıcının belirli bir sürede, genelde 48 saatte, müşteriye iade etiketi göndermesi bekleniyor. Göndermezse ne oluyor? Eğer bu yapılmazsa Amazon parayı müşteriye otomatik iade edebiliyor, ürün size geri gelmemiş olsa bile. Bu da finansal riski arttırıyor ve iade süreçlerini çok daha yakından takip etmeyi gerektiriyor.
Vahim durum.
Evet, kaynak ayrıca bir yerel iade adresine sahip olmanın artık zorunluluk olduğunu da hatırlatıyor. Strateji olaraksa iade oranı yüksek kategorilerden, giyim, ayakkabı gibi, uzak durmak ya da bu kategorilerde çalışıyorsanız iade maliyetini fiyata daha cömertçe yansıtmak öneriliyor. Düşük maliyetli ürünlerde ise bazen iade ile uğraşmak yerine müşteri memnuniyeti için ürünü hediye etmek, tabii bunu Amazon politikalarına uygun dikkatli bir dille yaparak bile bir taktik olabilir diyorlar. Ama ana fikir, iadeleri öngörün ve maliyetini baştan hesaplayın.
Peki ya teknoloji tarafı? Yazılımlar, otomasyon. Piyasada bu araçlar genellikle işinizi otomatik pilota alın vaadiyle sunuluyor ama kaynak diyor ki bunlara aşırı güvenmeyin. Neden? Yazılımlar işleri kolaylaştırmıyor mu?
Kolaylaştırıyor tabii ki kolaylaştırıyor ama kaynağın vurgusu şu: yazılımlar mükemmel yardımcılar olabilir ama asla işin sahibinin yerini tutamazlar. Onlar araç, sizin yerinize düşünen sihirli değnekler değil.
Yani sorumluluk yine bizde.
Kesinlikle. Özellikle ürün seçimi, listeleme, fiyatlandırma gibi kritik kararlarda manuel kontrol ve derinlemesine teknik analiz hala şart. Kaynakta, mesela Keepa gibi ki bu Amazon pazarını analiz etmek için çok popüler ve güçlü bir araçtır, bir yazılımın bile doğru kullanılırsa çok detaylı analizler için yeterli olabileceği belirtiliyor. Yazılımların en büyük risklerinden biri ne biliyor musun? Genellikle o anki verilere odaklanıp bir ürünün geçmişindeki potansiyel sorunları, mesela daha önce defalarca marka ihlali almış olması gibi gözden kaçırabilmeleri.
Önemli bir nokta.
Bu yüzden yazılımın bulduğu bir ürünü hemen listelemek yerine manuel olarak geçmişini de kontrol etmek lazım. Kaynakta Easy Inventory gibi envanter takibine yardımcı olan spesifik yazılımlardan ve VDS, sanal özel sunucu kullanımından da bahsediliyor. Ücretsiz VDS'lerin genelde temel işler için yettiği ama daha fazla otomasyon veya hız gerekiyorsa ücretli VDS'lere yatırım yapmanın gerekebileceği ifade ediliyor. Özetle, teknolojiye evet ama kontrolü bırakmaya hayır.
Ve geldik o meşhur konuya, Buy Box savaşı ve fiyatlandırma. Her satıcının rüyası Buy Box'ı almak. O zaman en basit strateji fiyatı en dibe çekmek mi?
Kaynak özellikle Kanada gibi pazarlarda bunun büyük bir yanılgı olduğunu söylüyor. Neden?
Kesinlikle. Bu çok yaygın bir tuzak. Özellikle dropshipping gibi kâr marjlarının zaten ince olduğu bir modelde körü körüne fiyat kırmak karlılığı hızla eritir. Kaynak diyor ki, Buy Box algoritması sadece fiyata bakmıyor. Hatta bazen fiyat en önemli faktör bile değil.
Neye bakıyor peki daha çok?
Gönderim hızı, özellikle Prime, stok durumu, genel hesap sağlığı, müşteri geri bildirimleri, A to Z oranı gibi bunlar çoğu zaman fiyattan daha ağır basıyor. Hatta Amazon artık bölgesel fiyatlandırmayı daha aktif kullanıyormuş. Yani aynı ürün için müşterinin konumuna göre farklı satıcılar buy box alabiliyor, farklı fiyatlar görünebiliyor.
İşler iyice karışmış.
Aynen. Bu durumda sürekli fiyatı en dibe çekmek yerine daha akıllıca stratejiler öneriliyor. Rakiplerle fiyatı eşitleme, match veya hesap sağlığınız ve hızınız iyiyse rakiplerin fiyatının bir miktar üzerinde kalma, stay above stratejisi bile işe yarayabilir.
Yani biraz daha pahalı ama güvenilir olmak tercih edilebilir.
Kesinlikle. Bazı müşteriler birkaç dolar fazla verip daha güvenilir veya hızlı satıcıyı tercih edebilir. Önemli olan sadece fiyat da değil, hizmet kalitesi, hız, güvenilirlik gibi alanlarda da rekabet etmek ve karlılığı koruyarak buy box'ı hedeflemek. Fiyatı sürekli düşürmek genellikle bir kazananı olmayan savaş oluyor.
Harika. O zaman bu oldukça yoğun ve detaylı sohbetten çıkardığımız temel dersleri, anahtar noktaları sizin için bir kez daha özetleyelim mi?
Olur, toparlayalım.
Birincisi, hesap sağlığına proaktif yaklaşım şart. Metrikleri izleyin, listeleri temiz tutun, politikalara hakim olun.
Aynen, önleyici bakım gibi düşünün.
İkincisi, lojistik süreçlerini, özellikle depo operasyonlarını iyi anlayın. O 72 saat kuralı gibi alarmları kullanın, her adımı takip edin, risklerin farkında olun.
Lojistik detaylarda gizli, unutmayın.
Üçüncüsü, iadeleri işin doğal bir parçası ve maliyeti olarak görün. Kâr marjlarınızı buna göre ayarlayın ve o %18 net kâr alt sınırını aklınızda tutun.
İade kaçınılmaz, planlayın.
Dördüncüsü, yazılımları akıllıca kullanın. Güçlü yardımcılar ama sorumluluk sizde. Manuel kontrolü ve analizi bırakmayın.
Araçları efendiniz yapmayın.
Beşincisi ve son olarak fiyatlandırmada körü körüne en ucuza gitmek yerine akıllı stratejiler geliştirin. Buy Box'ı sadece fiyatla değil, hız, güvenilirlik ve hesap sağlığıyla kazanmayı hedefleyin.
Çok iyi bir özet oldu. Gerçekten de sürdürülebilir bir dropshipping işi kurmanın sırrı sadece popüler ürün bulmaktan geçmiyor. Asıl başarı bu operasyonel detayları ne kadar titizlikle yönettiğinizde, Amazon ekosisteminin sürekli değişen kurallarını ne kadar iyi öğrendiğinizde yatıyor.
Kaynakta da altı çizildiği gibi dropshipping aslında bu karmaşık e-ticaret dünyasını öğrenmek için zorlu ama öğretici bir okul, bir basamak olarak da görülebilir. Başarı, bu öğrenme sürecini ne kadar etkili ve bilinçli yönettiğinize bağlı.
Kapanışa doğru gelirken kaynakta bahsi geçen E-Ticaret Dayanışma Platformu ETDP ile ilgili dikkatimi çeken oldukça iddialı bir ifade vardı. Hedeflerinden birini kendi rakiplerimizi kendimiz belirleriz şeklinde tanımlıyorlar.
Evet, iddialı bir söz.
Bu ifadeyi biraz düşününce acaba sadece bilgi paylaşımının ötesinde bir anlam taşıyor olabilir mi? Yani satıcıların kolektif bir güç oluşturarak sadece birbirlerine destek olmakla kalmayıp, aynı zamanda pazarın standartlarını, rekabetin koşullarını, hatta belki platformlarla ve hizmet sağlayıcılarla olan ilişkilerini aktif olarak şekillendirme potansiyeline mi işaret ediyor?
İlginç bir bakış açısı.
Eğer bu tür bir satıcı dayanışması gerçekten güçlenirse, e-ticaret ekosistemindeki mevcut güç dengeleri nasıl değişebilir? Bu üzerine kafa yormaya değer bir soru gibi geldi bana.
Gerçekten de üzerinde düşünülmesi gereken derin bir soru. Satıcıların bireysel oyuncular olmaktan çıkıp kolektif bir bilinçle hareket ederek ekosistemdeki rollerini yeniden tanımlama potansiyeli, bu sadece rekabeti değil, platform politikalarını, hizmet sağlayıcıların sorumluluklarını, genel pazar dinamiklerini etkileyebilecek bir dönüşüm anlamına gelebilir. Bu potansiyel değişimin olasılığı ve olası sonuçları üzerine düşünmek, geleceğin e-ticaret manzarasına dair önemli ipuçları barındırıyor olabilir. Sizi de bu düşünceyle baş başa bırakarak bugünkü derinlemesine incelememizi tamamlayalım.